Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Herkesin bayramını kutlarım. Nice bayramlarınız olsun. Ama biz yine yavrularımızla birlikteyiz. Aslanlar hepsi büyümüş. Gelişimleri çok iyi. Ufak yavrularımız da burada arkadaşlar. Bir tanesi biraz suyun içine girmiş. Bir tane yavrumuzu da kaybettik arkadaşlar maalesef. Onu da göstereyim size. Yavrumuz burada. Maalesef tabi biraz anne olmayınca sıkıntı. Şöyle tavuklarımızı bırakalım. Arkadaşlar şöyle yavrularımıza da bakalım. Kara inci şu an güneşe çıktı arkadaşlar. sekiz yumurtamız burada. Son, son bir haftası kaldı. Bir hafta sonra yavrularımız çıkacaktır inşallah. Oğlum sakin ol. Sakin ol oğlum. Maşallah sarı yerime.
Ateşimiz de burada. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.